İyi geceler. Şimdi size müjdeli haberimi duyurayım. Dün bir söz vermiştim, hatırlıyorsunuz. Dün videom vardı. Rally yapan coin'i söyle diye. Burada inat raporu ve IOF komutlarında coinlerin kısa vadeli olarak böyle pahalı mı, ucuz mu, diğerine nazaran çok daha mı uçmuş, çok mu daha mı geride kalmış? Hani bunu anlamaya çalışıyorduk, hatırlıyor musunuz? Ama bunu grafikten bakarak anlayabiliyorduk. İşte bunu çözen bir göstergemiz var. Minor Trend Score diye MTS olarak kısaltması var. Bu MTS değeriyle birlikte coin ne kadar pahalıysa bu değer o kadar yüksek olacak. Bu coin ne kadar kısa vadede ucuz ise bu değer o kadar küçük olacak. Ve bu değer aynı zamanda gerçek zamanlı son fiyat üzerinden hesaplanıyor. Yani öyle 5 dakika, 15 dakika önceki veri değil. Son fiyat. Yani bir saniye önce gördüğünüz fiyat neyse aşağı yukarı aynı fiyatta göreceksiniz. Ve bu değer üzerinden bir coin'in ne kadar pahalı olup olmadığı anlaşılacak. Ve bu hani gecikmesiz veriyle birlikte biliyorsunuz bazen piyasada 10 saniyede, 5 saniyede, 1 dakikada, 3 dakikada birçok fiyatlama, düşüş, pump olabiliyor. Bizim amacımız burada pump dalgalarını, dump dalgalarında bile yolumuzu görebilmek. Hadi şimdi gelelim. Hangi kategorilere, hangi gruptaki coinlere nakit girişleri var, hangileri uçmak üzere, hangileri coin tiplerine ilgi azalmaya başlamış ve bunu görerek hangi coin gruplarında hangi coin'e yatırım yapabiliriz? Rally coin'leri tespit edeceğiz dostlar. Hadi başlayalım. Ben de heyecanlıyım. Biraz önce güncellemeyi bitirdim çünkü. Şimdi ben burada IO komutunu yazayım. Bakın IO komutuna normalde bunu yazdığımızda sağ tarafta bu MTS dediğimiz değerler olmuyor. Mesela Bitcoin ortalama bir yerde. Bu değerin 1 olması tam ortada bir yerde olduğunu gösterir. Bu değer ne kadar 1'in üzerindeyse, çok üzerindeyse o coin pahalıdır. 1'in altındaysa bu coin kısa vade olarak aşağı doğru ayrışmıştır anlamına gelir. Yani mesela burada görüyorsunuz Sandcoin çok pahalı kısa vadede. Uçmuş. Yani böyle grafikte şöyle durmadan mum yukarı diktiğini hemen buradan anlayabiliyoruz. Mesela bunlar arasında ucuz olan coinleri hemen tespit edelim. Mesela TRX de bir pahalı coin. Dogecoin şu an ucuz kalmış. Varsayıyorum aşağı şöyle inelim. Aşağı doğru inelim. ADA coin yani son zamanlarda biraz düştüğünden dolayı biraz ucuz kalmış. Shiba Coin de o şekilde. Ama RSR uçmuş olan bir coin. Stellar başını aşağı doğru indirmiş olan bir coin. Kısa vade olarak diyorum. Normal şartlar altında böyle 50 günlük bir grafiği açtığınızda Stellar tabii ki yukarıda gözüküyor. Ama bu kısa vadeli bir gösterge. Şimdi geriye diyor komutumuz vardı. Hatırlıyor musunuz? Geriye komutu ne işe yarıyordu? Hangi gruplarda coinlere nasıl bir giriş oluyor? Bunu anlamamızı sağlıyordu. Hadi gelin şu an piyasa hangi coin tiplerine yönelmeye başlamış, hangileri uçabilir? Hemen bunu anlamaya başlayalım.
Burada ilk kıstasımız neydi? Şimdi buralar 12 saatlik zaman dilimi ve günlüğü ifade eder. Burada alıcılar mı daha fazla, satıcılar mı daha fazla konusunda bize bilgi verir. Bu aşağı doğru oksa son 12 saatte satıcılar daha fazlaymış. L1 yani Layer 1, Block 1, katman 1 çözümleri. Yani bu işte Cardano'ymuş, XRP'ymiş, bilmem Polkadot'muş, Avax'mış bunlar. Ben burada en çok odaklandığım veriler 12 saatlik ve günlük data da alıcı daha fazla. Bu ikisi şartı sağlıyorsa ben buraya bir tik atarım ama maalesef sağlamıyor. Meme coin'lere bakalım. Meme coin'ler de maalesef sağlamıyor. Şöyle attım. Çin coin'leri de sağlamıyor. Şimdi game coin'lere bakalım. Game coin'leri bu bizim şartımızı sağlıyor. Bakalım şurada aşağıda Launchpool coin'leri de sağlıyor dostlar. Diğerleri maalesef hepsini birlikte sağlamıyor. Başka aşağı doğru inebileceğimiz bir şey var mı? DEX coin'leri. Yani ben burada adam akıllı bir şey göremiyorum. Aslında Solana ekosisteminde tekrar böyle hani tam böyle sınırda, hadi ona da bir şey yapalım. Şöyle tik çizelim. Aşağı doğru baktığımda hani restaking'ler de böyle ön planda gibi gözüküyor. Ben o zaman şöyle bir şey yapacağım. Aslında şuradaki rakam %49.9 ya, buna da ben böyle bir şey yapayım. Hani çok da ihmal etmeyelim. Çok yakın sayılar sonuçta. Tron ekosistemi de Launchpool Coin'i de koyduk. Sonraki şey ise bakın burada nakit gücü var. Nakit gücü ne anlama geliyor? Birin üzerinde olan coinlere daha fazla nakit girmeye başladığı anlama geliyor. Birin altındaki nakit güçleri de daha az nakit girmeye başlamış anlamına geliyor. Ben daha fazla nakit giren coinleri istiyorum. Dolayısıyla birin üzerindeki değerleri aramam lazım. Buraya çarpı atıyorum. Buraya da çarpı atıyorum. Çin coinleri hayır beni karşılamıyor. Game coinleri tamamdır. Tron ekosistemi bu konuda beni karşılamıyor. Launchpool da o şekilde. DEX de beni karşılamıyor. Yani şu an bizim hem 12 saatlik veride hem 24 saatlik veride alıcının daha fazla olduğu ve daha fazla nakit girişi olan, nakit girişin arttığı coinler sadece game coin denilmiş. Burayı anlamışsınızdır. Yani game oyun kategorisi metaverse tarzında olan coinler. Peki bu game coinler hangisi? Burada sormamız gereken soru bu. Burada hemen basit şekilde bu bir grup ismi olduğundan dolayı IO yazdıktan sonrasında IO demek coinlerin nakit girişi, nakit giriş çıkışını bize raporlar. Normal şartlar altında mesela ben sadece bir BTC yazsam ben burada coin sorgulamış olurum. BTC'yi sorgulamış olurum. Ama dikkat ederseniz ben burada grupu sorgulamak istiyorum. Neydi? Game coinleri değil mi? Orada nasıl yazılıyorsa aynen bu şekilde yazmak zorundayım. Başına iki nokta üst üste koyarak. Dikkat ederseniz en fazla nakit girişi Sand tarafından. Sand zaten pahalı bir coin. Bakın artık koyduk bunu. Yani kısa vadede ne kadar pahalı.
Gala Coin'e bakıyoruz. Gala Coin de pahalı. Ama şimdi Notcoin aslında bir GameFi projesidir. Tam olarak bunları karşılamıyor. O yüzden bunu ben bir ihmal edeyim. AXS Infinity mesela bunların yanında biraz daha ucuz olan bir coin'miş. Başka burada söyleyebileceğim hem tüm periyotlarda hani alış baskısının iyi olan coin var mı ucuz olan? Gördüğüm kadarıyla yok. Yani notu ben GameFi kategorisine aktaracağım. O yüzden kafanız karışmasın dostlar. MBOX var. Mobox. Yani ben biraz daha üst sıralardan coin'leri seçsem daha iyi olur. Çünkü daha fazla nakit girişi olan coin'leri görmüş olurum. Şu an AX'e direkt benim gözüme kestirdiğim coin oldu. Şimdi EOF diye bir komutumuz var. EOF komutu EOF komutundan çok farklı çalışıyor. EOF komutu direkt en fazla nakit girişi olanları bize sıralar. EOF ise kendi kapasitesine göre, piyasa değerine göre, normal hacimine göre en fazla nakit girişi artan coinleri gösterir. Aradaki farkı anlamışsınızdır. Birisi en fazla nakit girişi olan gösterirken diğeri ise piyasa değerine göre, hacmine göre nakit girişi en fazla artan, bakın artıştan bahsediyorum. Dolayısıyla EOF 2 nokta üst üste game yazdığımda kendi kapasitesine göre en fazla nakit girişi olan coinleri görmüş oluruz. Peki şimdi normal şartlar altında biz yukarıda Sand, Gala, Mana diye gidiyor değil mi? Sand, Mana, Gala. Ama burada bir şeye dikkat etmişsinizdir. Mana şu an en fazla nakit girişi olan coin'miş kendi kapasitesine göre. Bunu da söylemiş olayım dostlar. Mana tarafında hemen şöyle gelelim. Mana en fazla nakit girişi olan bir coin. Mana tarafında bir geri çekilme olursa yakalamanız lazım. Onu söyleyeyim. Sand Coin'de yani öyle şey diyemem. Bakın AXS Coin tamamdır, doğrudur. Hani nakit girişleri artmış durumda ama biraz arka plana gelmiş. Yani bu liste içerisinde en ucuz coin'in Alice Coin ve AXS Coin olduğunu söyleyebilirim. Diğerleri hani dikkat etmişsinizdir. Yani 2.3 olan var, 3.9 olan var. Dolayısıyla ona göre burada ucuz coin seçebilirsiniz. Dolayısıyla ben burada hemen şöyle bir şey yapabilirim. IO, Alice diye böyle bakabilirim. Daha net bir şekilde görmüş olurum. Ve aynı zamanda hangisiydi bizim diğer bahsettiğimiz coin? Hemen şöyle bakalım. AXS Coin'di. AXS Infinity diye geçiyordu. O da fena durumda değil. Baktığımızda bu coinler diğerlerine nazaran daha ucuz kalmış. Dolayısıyla dostlar iki tane ben GRO komutuyla birlikte hem günlükte hem 12 saatlikte alıcının daha fazla olduğu ve aynı zamanda nakit girişlerin arttığı, dolayısıyla nakit gücünün birin üzerinde olan coin gruplarını seçtim. Ve bunlar içinde maalesef sadece game kategorisinde coinler var. Bunlar içerisinde de IO boşluk 2 nokta üst üste game diye yazdığımda bunları kendi aralarına kıyaslamış oldum. Üst sıralardan seçmeye çalışıp ve aynı zamanda alış baskısı coinlerde iyi olması gerekiyor ve ucuz olması gerekiyor. Alın size Rally yapacak coinlerde ya da şu an piyasanın ilgilendiği ve halen ilgilenmekte olduğu coinler kategorisinde arkada kalmış, ucuz kalmış coin'i çok rahat şekilde tespit etmiş olduk dostlar. Şu da bonus olsun. Inout raporunu yazdığımda şu an piyasada ne var ne yok onu da bir hemen yorumlayalım. Yani baktığımızda bir ara 12 saatlik veri bozulmuştu, tekrar düzelmiş. Yani şu verinin ikisi de 50'nin üzerindeyse piyasada sıkıntı yoktur. Yani o zaman piyasa iyidir. Diğer tarafta ise bu verinin ikisi de 50'nin altında olması bizim yaklaşık %50 oranda nakite geçmemiz gerektiğini ifade eder. Ama bu değerlerde ikisinden birisi 49'un altına inerse yavaş yavaş böyle nakit oranımızı azaltmamız gerekiyor. İkisi de zaten %49'un altındaysa neredeyse tamamen nakite geçmemiz gerekir. Ama çok güvendiğiniz coinler varsa, uzun, biraz daha uzun ve orta vadeli coinler tutuyorsanız tabii ki onlar kasanızda olsun. Biz burada kısa vadeli alım satımlardan bahsediyoruz. Kısa vadeli alım satımında bu mantıkta yürütüyoruz dostlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Yeni eklediğimiz MTS yani Minor Trend Score rakamlarıyla birlikte grafik açmaya gerek kalmadan coin'in ucuz olup pahalı olup olmadığını çok net şekilde görebiliyoruz dostlar. Umarım bundan sonra bu modülü yarından itibaren mesela bizim VIP üyelerimiz bu bottan, Mikabot nimetlerinden 7/24 yararlanıyor. Yarın ise saat 21 ile Cuma günü saat 21 arasında Mikabot'u herkese açıyoruz. Bu GRO komutunu yeni özelliğiyle bol bol kullanırsınız umarım. Hepinize iyi geceler dilerim. Kazancınız bol olsun.